Arkadaşlar, değerli Galatasaraylılar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Taraftar ve İş İnsanları Derneğimizin yeni yerinde sizi ağırlamaktan onur ve şeref duyuyoruz. Derneğimiz geçen yıl projesi yürütüldü. Galatasaray Spor Kulübü'ne sunuldu bu proje. Galatasaray Spor Kulübü tarafından takdir edildi ve onaylandı. Resmi olarak derneğimizin kurulmasına izin verildi. Yani Avrupa'da bir ilki başardık bu vesileyle. Ee, öncelikle Galatasaray'ın Hollanda'da bir yeri olsun istedik. Hepinizin bir çatısı olsun istedik. Şampiyon olduğumuzda hepimiz bir olalım, bir meydanımız olsun, bir kan bir kantorumuz olsun istedik. Bu vesileyle de ilk yerimizi sizlerin hizmetine sunuyoruz. Burası her zaman maçları izleyebileceğiniz bir yer. Bir Galatasaray'la alakalı bir sorunuz varsa eğer, bir probleminiz varsa bunu çözebileceğiniz bir yer. Bizler yedi yirmi dört sizler için buradayız. Galatasaray'ımız için buradayız. Hepiniz e, buraya hepiniz buraya geldiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Sizleri yönetim kurulu üyelerimle tanıştırayım. Buradaki arkadaşlarımız ve orada Tuğba Hanım.
Tuğba Hanım.
Bu arkadaşlarımızla beraber Hollanda'da büyük bir oluşuma imza attık. Şimdi Hollanda'da neler yapacağız? Size onlardan kısa bir bahsedeyim. Hollanda'da bütün Galatasaraylıları bir çatı altında toplayacağız. Ee, öncelikle e, Rotterdam'da bir akademi kuracağız. Çocuklarımızın böyle futbol oynayacağı, antrenmanlar yapacağı, Galatasaray formasıyla beraber vakit geçirebileceği alanlar kuracağız. Burayı sizler için ayarladık. Yukarıda iki tane ayrı salonumuz var. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü çok uğraştık burayı almak için. Özellikle bu terası hazırlamak için haftalarca, aylarca uğraştık. E, protokolü yönetmek için. Sizler de biliyorsunuz. Yönetim kurulu arkadaşlarıma tek tek Galatasaray'ımız adına teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldikleri için, bizimle beraber bu emeği verdikleri için. Bundan sonra inşallah şampiyon olduğumuzda kutlamalarımızı burada yapacağız. Tüm Hollanda'ya buradan duyuracağız. Şampiyonluk ateşimizi burada yakacağız. İstanbul'dan duyuracağız, Kadıköy'den duyuracağız, Beşiktaş'tan duyuracağız, tüm Hollanda'dan, tüm Avrupa'dan duyuracağız. Sizlere buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Her hafta biz buradayız. Her hafta gelebilirsiniz. Galatasaray bir kültür demek. Galatasaray bir e, kültürün devamı demek. Bu kültürle beraber burada sizlerden birkaç isteğimiz olacak. Bunlardan bir tanesi, bizde küfür olmayacak. Bizde hakaret olmayacak. Bizde kavga gürültü olmayacak. Bizde uyuşturucu olmayacak. Bizler Galatasaraylıyız. Diğer kulüpler gibi değiliz. Avrupa'nın en başarılı Türk takımıyız. Avrupa, Türkiye'de en çok şampiyon olan takımız. İnşallah bu sene de Türkiye'nin tek ve gerçek beş yıldızlı takımı olacağız. Hepinize buraya kadar geldiğiniz için Biliyorsunuz bizi kıskananlar çok. Bizi kıskananlar e, sahamıza geldiler. Bu yıl üç defa onları iki defa mağlup edip bir defa berabere kaldık. Onların ağlayan bir Portekizli antrenörü var. Bizler için diyor ki burası bir orman diyor. Biz de diyoruz ki burası bir orman. Ama bu ormanın kralı da biziz, lideri de biziz, aslanı da biziz, şampiyonu da biziz. Bizlere bu güzel yeri sunan değerli yöneticiler, Oxfield Stichting yöneticileri, sevgili Aydın ve sevgili Bas'a da teşekkür ediyorum. Onlar da Galatasaray'ımız için uğraştılar. Bizlere bu alanı sağladılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Her hafta buradayız. Ailenizle, annenizle, babanızla, kardeşinizle, çocuğunuzla buraya gelebilirsiniz. Galatasaray'ımız için, takımımız için burada e, desteğinizi sürdürebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yukarıya salonlarımıza davet ediyorum.